5 günlük selülit savar programımızın son gününden herkese merhaba. Bugünün ekipmanı bir tane pilates lastiği. Pilates lastiğimiz direnç bandınız yoksa alternatif olarak kilotlu çorap ya da esnek bir kumaş kullanabilirsiniz. Hazırsanız ısınarak başlayalım. Ayaklarımı birbirine yaklaştırdım. Dizlerimi bükmeden yavaşça kalçayı dışarı ittirdim. Göğsümü öne yatırdım. Arka bacaklar gerildi hafif. Verdim nefes. Kendimi toparlıyorum. Kalçayı ittir. Göğsünü biraz öne yatır. Arka bacağın gerildiğini hisset. Ver nefes. Yavaş ve kontrollü. Pozisyonu bozmadan arka bacağı esnet. Ver nefes. Son 10. 9. Gerilsin gerilsin. Mümkün olduğu kadar. 8, 7, tutma nefes. 6, 5, esnet. 4, nefes ver. 3, tekrar 2 ve şimdi yavaşça gövdeni iyice öne bük. Dizlerini hiç bükmeden başını omzunu serbest bırak. Küçük küçük esne. Esnerken göğsünü üst bacaklarına yaklaştırmaya çalış. Yavaş yavaş esne. Ver nefes. Dizler bükülmesin. Nefes tutmadan 5, ittir göğsünü öne. 4, beline yüklenme. Yavaş ve kontrollü. 3, nefes tutma. 2 ve son. Yavaşça açıl, toparlan. Şimdi aç bacaklarını. Ayak parmak uçlarını çapraza doğru çevir. Tekrar gövdeni öne doğru bük. Baş omzu serbest. Kal burada. Göğsünü geri doğru ittirerek tekrar esne. Esnerken nefes alışverişini ihmal etme. Dizler gergin. Pozisyonu bozmadan küçük küçük esne. Ver nefes. Devam. Nefesi burnundan al, ağzından ver. Esne. 5, 4, ittir göğsünü geri. 3, 2 ve son. Yavaşça açıl. Toparla kendini. Bacaklarını da şöyle bir toparla. Salla bacaklarını. Şimdi pilates lastiğimi aldım. Ayaklarımı çok hafif araladım. Böyle 3-5 santim arası. Lastiği ayak bileklerime doğru bağlıyorum. Sıkıca bağla. Açılmayacak şekilde. Bağladıktan sonra bir yerden destek aldım. Gövdem dik, dizlerim gergin. Sağ ayağımı geri ittirdim. Lastiği iyice açmaya çalışıyorum. Kalça sıkılı. Verdim nefes. Yavaşça serbest bırakıyorum. Bu.
Gövdem hep dik. İki dizim de gergin. Hiç bükmüyorum. Bugün de önceki günlerde olduğu gibi ben tek set aralıksız vereceğim. Videoyu bitirdikten sonra sizin bugün kesinlikle ve kesinlikle en az 3 set yapmanızı isteyeceğim. Al pozisyon, dik dur. Gövde dik, bakışlar karşıda. Sık kalçanı ittir geri. Ver nefes. 1, 2, 3, dizler gergin. İyice aç lastiği. 4, ver nefes. 5, ayak yere değmesin. 6, 7, dik dur. 8, ittir geri. 9, 10 ve devam. Dizler gergin. Sık kalçayı, arka bacağı popoyu hisset. Son 10, 9, pozisyonunu bozma. 8, 7, tekrar 6, parmak ucunu kendine çek. 5, 4, duruşunu bozma. 3, 2 ve son. Yavaşça bırak. Değiştirdim, diğer bacaktayım. Diz gergin. Geri aç. Ver nefes. 1, 2, bozma pozisyonunu. 3, 4, ittir geri. 5, 6, kalçanı sık. 7, 8, dik dur. 9, 10 ve devam. Tekrar kalçanı sık, ittir geri. Son 10, 9, gövde dik, göğsünü öne yatırma. 8, 7, 6, bozma pozisyonunu. 5, 4, 3, 2 ve son. Yavaşça bırak. Şimdi ayaklar birbirine yakın. Dizleri hiç bükmeden yana adımladım. Hop. Verdim nefes. Dizler gergin. Adımla yana. Matı bitirene kadar dön, geri. Dizleri mümkün olduğu kadar gergin tut. Hiç bükme. Basenlerini hisset şu bölgeleri. Devam. Adımla. Ver nefes. Dizler gergin. Bozma pozisyonunu. Devam. Süreli yapıyoruz. Bırakma. Adımla. Hop. Ver nefes. Pozisyonunu bozmadan. Dik dur. Omuzlarını sıkıştırma. Az kaldı. Adımla yana. Nefesi burnundan al, ağzından ver. Aldığınız nefes, verdiğiniz nefese eşit olsun. Haydi bitiyor. Dizleri bükmeden. Son 5. Adımla 4, 3, dizler gergin. 2 ve son.
Son. Yavaşça bırak. Şimdi ayaklar birbirine yakın. Dizine hafif bük. Sırt düz. Kürek kemikleri birbirine yakın. Aç adımını geri. Topuk yukarıda. Parmak ucum değiyor. Verdim nefes. Değiştirdim. Diğer bacak. Sırt düz. Al adım 1. Dizler bükülüp kürek kemikleri birbirine yakın. 2. 3. Ver nefes. 4. Aç geri. 5. 6. Tekrar. 7. 8. Pozisyonunu bozma. 9. 10 ve devam. Adımla geri. Ver nefes. Son 10. 9. 8. Tekrar. 7. 6. Kürek kemikleri birbirine yakın. 5. 4. 3. Ver nefes. 2 ve son. Yavaşça açıl. Şimdi yine bir yerden destek al. Sağ parmak ucunu çek kendine. Geri aç. Burada kal. Sürekli geri presle. Başla hemen. Süreli yapıyoruz. Kalça sıkılı. İttir geri. Nefes tutmadan. Diz gergin. İki dizim de gergin. Bozma pozisyonunu. Aç geri. Nefes alışverişini ihmal etmeden. Presle geri. Bozma pozisyonunu. Son 3. 2 ve son. Yavaşça bırak. Değiştirdim. Diğer bacaktayım. Aç geri. Hop. Presle. Nefes tutmadan. Pozisyonu bozma. Nefesi burnundan al. Ağzından ver. Devam. Dizler gergin. Bozma pozisyonunu süreli yapıyoruz. Son 5. Dizini bükmeden ittir. 4. Nefes tutma. 3. İttir. 2. Ve son. Yavaşça bırak. Lastiği al. Diz kapaklarının üstüne doğru yerleştir. Şimdi yine matın başına gel. Dizlerini hafif bük. Kalça dışarı, sırt düz. Burada yana adımla hop ver nefes. Aç adımını. Diz hep bükülü. Nefes tutma. Acele etme çünkü süreli yapıyoruz. Kürek kemikleri birbirine yakın. Adımla ver nefes. Kontrollü. Matı bitirince yönünü Değiştir. Bozma pozisyonunu. Devam. Hop. Adımla yana. Ver nefes. Az kaldı. Nefes alışverişini ihmal etmeden adımla ver nefes. Dizler de biraz açılsın. Pozisyonu bozmadan. Haydi bitiyor. Çok az kaldı. Hareketi bırakma. Nefes tutmadan. Son 5. Adımla 4. Ver nefes. 3, 2 ve son. Şimdi ayaklar birbirine yakın. Göğsünü biraz yatır öne. Hareket yaparken destek alabiliriz. Hatta destek alalım. Hareketin sürekli olsun. Dizleri çok hafif bük. Sağ ayağını ittir geri. Ver nefes. Sol diz biraz bükülü. 1, 2, 3, kürek kemikleri yakın, sırt düz. 4, 5, ittir geri. 6, 7, 8, sol dizi hafif bük. 9, çok yük almasın. 10, devam. Kalçanı sık. Son 10, 9, nefes tutma. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve son. Yavaşça bırak. Şimdi sağ dizini çok hafif bük. Sol bacağı aç, geri ver nefes. 1, 2, 3, 4, 5, kürek kemikleri yakın. 6, 7, 8, ittir geri. 9, 10 ve devam. Tekrar son 10, 9, 8, bozma pozisyonu. 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve son. Yavaşça bırak. Lastiği ayak bileklerini alırken mata otur. Kendini sırt üstü yatır. Kollar gövdenin yanında. Şimdi kalçayı kaldırdım. Parmak ucuna yükseldim. Sağa açtım adımımı. Verdim nefes. Hop. Sola açtım. Verdim nefes. Parmak ucunda yapıyoruz. Kalçayı kaldır. Parmak ucu. Adımla sağ. 1. Sol. 2. Lastiği biraz daha zorlayarak açsak yeter. 3. 4. Kalça hep sıkılı. 5. Ver nefes. 6. 7.
Parmak ucunu götür yana. 8, 9, 10 ve devam. Tekrar gitti parmak ucu yana. Son 10. Bırakma sakın. 9, 8, 7, al adımını yana. 6, 5, ver nefes. 4, 3, 2 ve son. Yavaşça bırak. Dön yüzüstü. Oh, hiç dinlenmeden en sevdiğim. <laughs> Ellerini üst üste al. Başını elin üstüne yerleştir. Ayak parmak uçlarını uzat. Şimdi sağ ayağını kaldır yukarı. Lastiği mümkün olduğu kadar gerdir. Kalçayı sık, yavaşça bırak. Hep sağ bacak. İttir yukarı. 1. Leğen kemikleri yerden kalkmasın. 2. Ver nefes. 3. Dizler gergin. 4. Biraz daha yukarı açmaya çalış. 5. Tekrar. 6. Ver nefes. 7. 8. Kalçayı sık ittir yukarı. 9. Ver nefes. 10 ve devam. Tekrar ittir yukarı. Son 10. 9. 8. Bırakma, bitiyor. 7. 6. Ver nefes. 5. 4. Sık kalçanı. 3. 2. Ve son. Son kez değiştirdim diğer bacak. Sık kalçanı ittir yukarı. 1. 2. Dizler gergin, bükme. 3. 4. Ver nefes. 5. Kontrol yukarı. 6. 7. Kalçanı sık ittir. 8. Ver nefes. 9. 10 ve devam. Tekrar kalçanı sık ittir yukarı. Son 10. Haydi bitiyor. 9. Ver nefes. 8. 7. İttir yukarı. 6. 5. Sık kalçanı sık. 4. Ver nefes. 3. 2 ve son. Yavaşça bırak. 1-1,5 dakika arası dinlenip seriyi dediğim gibi bugün en az 3 set yapıyoruz. Daha sonra soğumalarınızı yapıp serinizi bitirebilirsiniz. Before after sonuçlarınızı yarın sabah isteyeceğim. Cumartesi alalım. 5 günü tam bitirdikten sonra olsun. Bu seriye katıldığınız, seriyi benimle birlikte tamamladığınız için çok çok teşekkür ederim. Hepiniz iyi ki varsınız. Bir başka seride görüşmek üzere. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.